E T Stüdyo'nun konuğu sevgili Cengiz Bozkurt. Nasılsınız Cengiz Bey?
Merhabalar Mehmet. İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiydi abi. Hayırlı olsun. Kim bu aile?
Sağ ol, teşekkür ederiz. Sağ ol.
Ee, Kim bu aileye geçmeden önce e, on dört yıllık sinema kariyerinizde otuz bir filminiz var. Ne hissediyorsunuz?
Doğrudur. Vallahi işte kırkından sonra başlayınca böyle oluyor galiba bu işleri.
Ee,
Açığı kapatmak için <laughs> çok koşturduk oradan oraya diye. Ben çünkü İngiltere'den kırk yaşında geldim buraya. yirmi beş kırk İngiltere'de geçti. kırk kırk iki ilk iki yılda tiyatro yaptım. Aslında benim dizi ve sinema kariyerim kırk iki yaşından sonra başladı, evet. Yani öyle oldu.
e, iki binden sonra en çok filmde yol alan erkek oyuncusunuz.
Hadi ya.
Evet.
Aa, kimden sonra?
Bu size ne? iki binden sonra, iki bin, iki binden sonra.
Ha, iki binden sonra. Ha. Ha, evet evet doğrudur. Yani Türkiye'nin her tarafında, ya bu işin en güzel tarafı da Mardin'den Sinop'a, Ayvalık'tan Mersin'e her tarafta film çektik, dizi çektik falan böyle. Yani ben biraz da hani gençliğimin çok iyi yıllarını böyle yurt dışında geçirdiğim için memleketi çok özlemişim, açık söyleyeyim. Bana mesela hani hakikaten Türkiye'nin her tarafı, Anadolu'nun her tarafı, işte Trakya'da şimdi geldim Edirne'den altı ay Trakya'da kaldım, işte dizi çektim falan. Ya çok iyi geliyor açık söyleyeyim ya. Sadece tabii çocuklardan uzak kalmak, aileden uzak kalmak biraz hani bu işin belki e, olumsuz tarafı ama hem hiç olmadık. Çamlıhemşin'de yaşadık bir yıl mesela, Sinop'ta iki yıl yaşadık falan dizi çekerken. O kadar güzeldi, o kadar iyi insanlarla tanıştık. O kadar güzel ilişkiler, hala görüştüğümüz insanlar falan. Özlemişim vallahi yani bir taraftan iş yapıyorum ama bir taraftan da asıl derdim galiba memleket hasretini mi gidermek aslında. Yani
Uzak kalınca herhalde özlemişsiniz. O bir açlık vardır.
çok özledim, çok. Ben ilk geldiğimde bayağı elimde simit torbasıyla dolaşıyordum. İşte muslukçu diye sokaktan geçen adamı videoya kaydediyordum falan falan böyle. Hani onlar falan olmadığı için çok böyle şey geliyordu yani. <gasps> Muslukçu falan böyle. <laughs> Beşiktaş'ta ya vallahi adamcağız bakıyordu böyle beni niye çekiyor diye falan böyle. Yani öyle oluyor. Öyle bir kafayla geliyorsun. Mesela herkes birbiriyle konuşurken Boğaz'da birbirine dönük konuşurken bir tek Boğaz'a dönük oturan böyle çay içen bendim. Sonra ben de Boğaz'a bakmayanlar sınıfına geçtim yani böyle iki üç yıl sonra böyle hani artık Boğaz tamam Boğaz böyle birbirimize bakalım konuşalım oluyor insan fark etmeden.
Hayal etmiş miydiniz? Böyle bir hayaliniz var mıydı? Bu kadar e, kısa sürede bu kadar
Etmemiştim. Ben sahne oyunculuğundan çok memnundum Mehmet. Yani yirmi bir yıl sahne oyunculuğu yaptım. Hem burada hem İngiltere'de. Bir orada da bir tiyatromuz var biliyorsunuz, Arcola Tiyatrosu.
devam ediyor değil mi?
Evet, Mehmet Ergen'in genel sanat yönetmenliğinde hala devam ediyor orası. iki bin yılında açmıştık zaten oradaki Londra'daki tiyatromuzu da. Ben sahnede olmaktan çok mutlu olan, aslında yani oyunculuğun büyüsüne sahnede kapılmış bir insanım diyeyim. ODTÜ'de fizik okurken ve her şeyi bıraktım yani hayatım değişti. Hani böyle sahneye çıktığım andan itibaren o, o büyü beni bambaşka, işte sahne tozu klasik e, hikayesi, o, o beni bambaşka dünyaya götürdü. Yani ben aslında bu e, meslek üzerinden benim karakterime çok uygun oyunlar kurabileceğimi ve içimdeki çocuğu sürekli besleyebileceğimi keşfettim. Ve ondan sonra da zaten e, sonrası arka arkaya gelen işte oyunlar, oyunlar, yirmi bir yıl oyun yaptık. Hem yönettim hem oynadım. Ama Türkiye'ye geldiğimizde de yine sahne üzerinden keşfedildim aslında. Ee, yani iki tane senaristin sahne üzerinden.
Mehmet Ergen'in vasıta değil mi?
Yok, değil, değil. Ee, e, iki senaristimiz geldi. Sahnede seyredip bizi e, e, şey yaptılar. E, bundan sonra yapacağımız bütün işlere seni çağıracağız, sen kimsin falan yaptılar. Akbank Sanat'ta şey yapmıştık. E, Küller Küllere bir de yolluk, bir de şey Aşk Delisi diye bir oyun yapmıştık. Aşk Delisi'nde işte ödüller almıştım ben, ödüllere aday gösterilmiştim pardon. E, Mahinur Ergun ve Ayhan Sonyürek adlı iki tane senaristimiz.
Hmm.
Ayhan daha sonra filmler de yaptı zaten. E, yönetti. Onlarda da oynadım mesela. E, şey iyi biri Ayhan'ın filmidir. Benim köpekle başrol oynadığım film falan.
Evet.
E, e, onlar çağırdılar. Yani ben aslında hiç çaba sarf etmedim. Yani bu sinema ve dizi sektörüne girmek için e, mutluydum aslında.
Yetenek nerede olursa olsun keşfediliyor ama.
Bilmiyorum, bir şekilde öyle oluyor galiba Mehmet ya.
Öyle öyle.
Yani fazla zorlamanın da alemi yok yani. Hani gir, gireceğim, yapacağım, edeceğim diye.
Peki ODTÜ fizikte okurken siz kendiniz mi karar verdiniz hani ben oyuncu olayım diye, yoksa bir hani sende böyle bir yetenek var niye değerlendirmiyorsun diye?
Tamamen kendi inisiyatifim. Bir ilan gördüm. Hazırlıkta, hazırlık okuyoruz o sırada. seksen dört seksen beş yılıydı galiba. seksen beş yılıydı. İşte tiyatro topluluğuna katılmak isteyenler şu gün şu saatte barakalarda ODTÜ oyuncularının yerine gelsin dendi ve oraya böyle yüz kırk kişi falan hatırlıyorum ilk toplantıda. O zaman on sekiz bindi şeyin, on sekiz bin civarındaydı öğrenci sayısı ODTÜ'nün, kampüsün. İşte yüz, yüz kırkımız orada toplanıp, kim onların kırkı falan eskiler, hatta kırkı ellisi. İşte geri kalan doksan yüzü de yeni katılmak isteyenlerdi. O yeni katılmak isteyenlerin arasında ben de gittim. Ee, bir oyun verdiler, çalıştık, sahneye çıktım. Çıktığım andan itibaren aman dedim ya, bu ne yani, bambaşka bir dünya ve aslında benim bütün hayat tarzıma ve yapmak istediğim her şeye uygun. Benim her türlü zamanda, mekanda e, ve bir karakterin içinde yolculuk yapmak tekrardan o çocuksu ruhuna, oyun vererek beslemek aslında yani ve bu bana çok uygun düşüyor yani Mehmet.
Yani siz e, orada keşfettiniz değil mi? Hani ilandan sonra gittiniz ve ben bu işin adamı olmalıyım dediniz.
Evet. Tabii tabii. Evet. Evet.
Peki e, birçok kişinin hayali olan ODTÜ fizikten ayrılıp da oyunculuğa yönelmenizi aileniz ne dedi?
Ailemden sakladım açıkçası. <laughs> Hep bitti bitiyor. Oğlum sen kaçtasın falan. Üçteyim, üçteyim falan. Dörte geçtim, geçiyorum, bitiyor falan derken doksanda ben Londra'ya <laughs> kaçtım resmen. <laughs> Böyle yurt dışına ve tabii yani hiç şaşırmadılar. Çünkü tanıdık bildik bir oğul. <laughs> Yalanlarla dolanlarla iş yapan falan böyle. Yani pişmanım tabii yani annem babamı kandırdığım için, onu da söyleyeyim yani. Hatta <laughs> neyse şimdi ailevi mevzulara girmeyelim de benim sonra gittiğim şimdi Londra Üniversitesi'nde çok iyi böyle prestijli bir sanat okuluna, Güzel Sanatlar Okulu'na girdim. Goldsmiths diye, University of London'a bağlı ee, falan. Onu bir okuyorum okuyorum diyorlar. Ondan sonra bizimkiler inanmıyor ona yani okuduğuma falan. Ya mezun oluyorum, mezuniyet törenine gelin bari. Ha tamam oldu oğlum falan diye böyle <laughs> İnanmadılar ona ve gelmediler.
Yalancı çoban hikayesine dönmüş.
Annem babam mezuniyet törenine gelmedi gerçekten. Yani ikna edemedim yani mezun olduğuma, orada bir üniversite bitirdiğime. Ee, ikna olmadılar he, falan diye sonra video gönderdim onlara. Hatta o videodan bile şüphelendiler yani. Koca böyle salonda diploma alıyorum falan, böyle sahneye çıkıyoruz, kutluyorlar bizim dekan mekan falan. Yok ona bile böyle hmm, falan <laughs> şüpheyle baktılar yani. Gerçekten böyle de bir şey anımız var.
on beş yılınız Londra'da geçti.
Evet.
Ee, Kraliçe ikinci Elizabeth rahmetli, ne düşünüyorsunuz? Ne hissediyorsunuz?
<laughs> Konu buraya gelecek diye çok korktum zaten Mehmet. <laughs> Nereden şimdi? Yani kraliçe, evet.
Yani on beş yıl Londra'da yaşayınca mutlaka bir şeyler hissediyordur.
Evet, evet. E vallahi bizim de on beş yılımızın bir parçasıydı. Ben de onun hani yaşlanma <laughs> sürecinde biz de yaşlandık işte. Hani yaş aldık diyelim. Annesi sağda o zaman. O da yüz altı yaşında vefat etti galiba.
Evet.
Ee, e, yani işte kraliçe biliyorsunuz yani şeyin, Birleşik Krallığın e, birleştiren unsuru diyelim. Hani kültürünün bir parçası orada. Çok İngiliz kültürünü bilmeyenler, hakim olmayanlar için hani çok şey gelebilir, tuhaf bir hikaye gibi gelebilir ama onun hikayesi de aslında e, yani şeyde tüm dünyada monarşiler çökerken İngiltere'de monarşi niye ayakta sorusunun cevabını birisinin araştırıp cevap vermesi gerekir. Araştırırlarsa aslında onu da e, Britanya halkının, İngiliz halkının biraz e, uzlaşmacı tavrında bulurlar. Yani şeyle, demokrasiyle monarşi nasıl iç içe geçiyor, nasıl böyle e, birlikte oluyor e, diye düşünüldüğünde onu tamamen İngiliz e, şeyinde, uzlaşmacılığında aramak lazım.
Bir de kraliçenin kişiliğinden dolayı galiba e, çok.
Yok, kişilik değil, o aslında kurumsal bir mevzu. Yani tamamıyla kültürün bir parçası orada.
Ee, şey uzlaşmacılık. Yani ben de sanki böyle hani monarşi çok iyi bir şeymiş gibi falan falan anlatıyor değilim. Tabii ki hani siyasi görüşümle tamam taban tabana zıt düşen bir idare şekli. Bizim e, benim istediğim demokrasi tarzı tamamen şu demokrasi de değil, katılımcı demokrasi. Yani o katılımcı demokrasiyi de e, maalesef Türkiye'de daha gerçekten dünyanın hiçbir yerinde o kadar gerçekleştirilmiş bir halini göremedik daha. Yani.
Peki kim bu aileye gelelim? Kim bu aile? E, kim bu aile?
Kim bu aile? Ki aile bir toplama bir aile. Ee, benim hikayem üzerinden diyeyim şöyle bir hikaye var. Bir komiserin e, emniyetten atılma hikayesi var. Yetersiz kaldın diye. Gururuna çok dokunuyor. Ben kendimi ispatlayacağım diyor. Bu mafya, çok büyük bir mafya örgütü var. Onu çökerteceğini iddia ediyor. Çökertmek için de yolda bir aileye ihtiyaç duyuyor. Mafyanın bütün organizasyonları yaptığı bir deponun karşısına dükkan açmak gibi dahiyane bir fikri var. Onun için de bir toplama aileyle orada dükkan açılıyor. Bu da tavukçu oluyor. Niye tavukçu derseniz de Kore'de çok tavuk yeniyormuş. Bizim dönerciyle eşdeğer, muadili. Ee, onun için e, adaptasyon hikaye olduğu için de tavukçuyu taşıdık. Aslında tam adaptasyon diye konuşuyorduk İrem'le. Yani dönerci yapsak gerçi daha iyiymiş gerçekten dönerci ve İskenderci. Karşısında tam adaptasyon olacaktı o zaman. Ee, böyle onun üzerinden, o tavukçu üzerinden dönen, işte onun tutması üzerinden dönen komik hikayeler.
Peki teklif geldiğinde ben bu filmde olmalıyım dediniz. Hangi kriterler sizi etkilediği için ben olayım dediniz?
Vallahi birincisi bizim Ferhat geldi C J'den, işte C J'nin Türkiye temsilcisi.
Ferhat Aslan.
Ee, evet, Ferhat Aslan. Fer, e, arkasından işte Elif de dahil oldu tabii ki yine C J'den. Ee, e, ve onlar başka bir şey çekerken biz oraya sete geldi ve sette e, Kore'de on altı milyon izlenmiş bir sinema filminin Türkiye'de C J'nin uyarlamasını yapması, yapmak istediğini ve bütün araştırmalarının sonucunda da adresin bana çıktığını söyledi. Ee, e, internet üzerinden yaptıkları hmm.
Araştırmalar derken?
ve daha, e, daha önceki filmlerden yaptıkları araştırmalar, komedi üzerinden nasıl bunu kim oynar, kim oynar diye düşündüklerinde e, şeyin C J'in böyle bir matematiksel ve e, şey bir araştırması var tüm oyuncularla ilgili.
Hmm.
E, tüm dünya için geçerli olan, e, dünyadaki yaptıkları ve kendi yaptıkları işler için orada beni düşündüklerini ve hani e, bana çıktığını ve onun için de benle çekmek istediklerini bu filmi söylediler. Arkasından işte Nurgül dahil oldu e, ve e, diğer ekip arkadaşlarımız dahil oldu. Hepsi birbirinden değerli, kendi alanında E, o, yani oyunculuk, oyunculuklarını ispatlamış. E, çok güzel bir ekip olduk ve uzun bir hazırlık sürecinden sonra da yine uzun bir e, çekim süreci oldu, iki ay. Bunun yirmi dokuz günü falan sabahlamayla geçti. Akşam altı, sabah altı. E, tersanede, Tavukçu'da, e, tarla başında ve e, Haliç Tersanesi'nde. E, onun için çok ilginç bir film oldu. Yani çok emek verdiğimiz, çok da aksiyon sahnelerinin işte Kore'den gelen dövüş eğitmeni mister Yun, mister Yun tarafından çok disiplinli yardımcısıyla geldi falan böyle.
Bir ekip e, yönetmiş aksiyon sahnelerini.
Bayağı korktuk adamdan yani, çünkü yardımcısına tavrı falan tam böyle Asyatik bir şey yaklaşım. Hani hiç şey yok yani, azarlıyor falan, o böyle peki efendim, peki efendim falan falan. Biz de böyle şey olduk, peki efendime döndük yani adamın karşısında. Hani ne derse yap, <laughs> bizi döver bu adam diye böyle. <laughs> Gerçekten yani şeydi, çok sert, böyle disiplinli.
Aksiyon sahnelerinde başınıza bir şey gelmedi değil mi?
Yok, çok profesyonelce çalıştı. Zaten mister Yun şeyin, C J'in bir sürü aksiyon filmi var.
Filmde çalışmış.
O filmlerinin aksiyon sahnelerinin yönetmeni. Aksiyon sahnelerini de mister Yun'un kendisi yönetti zaten. Bedran orada e, şeye bıraktı. Yani dövüş sahnelerinde ona bıraktı her şeyi.
Peki Cengiz Bey, e, işte pandemi döneminde biliyorsunuz sinemalar kapandı, açıldı, işte e, bilet satışları düştü, işte iki bin yirmi iki sezonu başlıyor. İşte bu sezon belirleyici olacak deniyor. Siz ne hissediyorsunuz, ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Valla biz de şimdi sinema, yani sinema filmini sinemada izlemek çok başkadır ya. Onun hani o romantik havası diyelim, o atmosferi, o ambiyansı bambaşka bir şey. Evde yatarak izlemeye çok alıştı tabii pandemide seyircimiz. Dijital platformlardan film izlemeye alıştılar ama yani bir an önce artık tekrar asıl sahibine, mekanın <laughs> sahibi geldi mi diyeceğiz artık yani. Asıl sahibi olan hani sinema salonlarına seyircimizi çekmek asli görevimiz diyelim. Biz de orada buna hizmet edebilirsek bu filmle ne mutlu bize yani. Çoluğunu, çocuğunu, sevgilisini alsın insanlar, gelsinler yani sinema salonlarına.
Kim bu Ailenin bir özelliği de yeni sinema sezonunun açılış filmi olması.
Evet, evet.
Bu anlamda da biraz e, belirleyici olacaktır.
İnşallah, inşallah. Yani umudumuz o, o yönde.
Peki kim bu aile deyince e, aileden gidelim. Aile size ne ifade ediyor?
Her şey.
Her şey.
Tabii yani. A- asli unsur, birincil, tek şey, her şey tabii.
Önce aile, sonra her şey.
Evet.
E, peki e, kariyerinizin bu döneminde kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Kariyerinizin bu döneminde kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Neyin döneminde?
Kariyerinizin.
Kariyerim.
Kariyerimin bu döneminde kendimi biraz şişman, biraz yaşlanmış, <laughs> ee, biraz çaptan düşmüş gibi hissediyorum.
Vallahi işte öyle, ben sizi epeydir işte takip ediyorum, görüyorum, röportaj yapıyorum. Hep aynısınız maşallah.
Sağ ol Mehmet, vallahi teşekkür ederim ama mesela bu bıyık mesela bana sinema sektörünün bir hediyesi. Ben aslında önce hep bıyıksızdım. Böyle sonra da alıştım falan, böyle bir bıyıklı adam hallerinde dolaşıyoruz böyle yani. Her şeyde bıyıklı çekiliyor artık falan böyle. Sanki bıyıksız ben oynayamam. Ben seyirci beni tanıyamayabilir yani. Hani bıyıksız halimle bir iş yapsam. Ee, bu da iyi fikirmiş ha. Yeni bir filmimiz var.
Hmm.
Şimdi Tolga Örnek'le çekeceğiz. Şeyde Ekim ayında. Acaba onu bıyıksız mı çeksem diye de düşünmedim değil. Şu anda aklıma geldi. Önereyim bunu. Ee, vallahi işte e, sağ olsunlar yani teveccüh gösteriyorlar. Hani gelen teklifler eksik olmuyor. Hem dizide hem sinema filminde. Biz de en son çektiğim film aslında üç yıl önce Cinayet Süsü. Yani o üç yıllık, üç buçuk yıllık, evet.
Ama pandemi girdiği için araya üç yıl mesafe girdi.
Ama biz şeyde pandemide boş durmadık ama şey dizi filmleri çektik. Sinemaya, dijitale hep çalıştık pandemide. Ama sinema filmi çekmedim. Ee, yaklaşık işte üç buçuk yıl sonra falan bu filmle sinema seyircisiyle buluşacağız inşallah sinema salonunda. Ee, iyi hissediyorum. Ee, iyi işler yaptığımızı düşünüyorum. Şu anda yine e, Gülse Birsel'in bir dijital işinde, filminde e, oynuyorum. E, aynı zamanda Leyla ile Mecnun dördüncü sezonunu bitirdik. E, bitirmek üzereyiz bu hafta son. E, iki işi birden yapıyorum.
Siz ne zaman uyuyorsunuz?
Vallahi işte dün akşam ne kadar uyudun dersen dört saat uyudum. Yani benim uy- uykum dört saati beş saati geçmiyor. Yani a- a- o, o öyle. Arada sette uyuyoruz, işte yolda giderken uyukluyoruz falan, arabada böyle e, o aralar.
Peki mesleğiniz adına en büyük hayaliniz nedir?
E, yurt dışında da ülkemi başarıyla <laughs> temsil etmek. Yani aslında İngiltere'den geldim ama sahne oyunculuğu yaparak geldim. Hani dizi ve sinema sektöründe bu kadar Türkiye'de yol almışken uluslararası işlerde de e, kendimi göstermeyi isterim açıkçası yani. Ama böyle bir şey için fırsat olmadı şu ana kadar. Yani zamanım olmadı.
İşte onu soracağım. Yani zamanınız olmadı, biraz üstüne giderseniz olacaktır.
Olur tabii. Olur. İnşallah en iyi yerlerde, en iyi şekilde ülkemi de temsil ederim diye düşünüyorum yani.
Peki kırkından sonra ünlü olmak e, yaşamınızı değiştirdi mi?
Değiştirdim. Hayır, değiştirmedim. Çok bir şey değişmedi benim hayatımda. Yani e, yine aile ön planda, e, çocuklar ön planda, arkadaşlar ön planda. Onun dışında e, sokakta tanınmak da beni hiç rahatsız eden bir şey değil. E, Her yere girip her yere çıkabilecek bir insanım. Aynı zamanda büyük bir zenginlik kattığını düşünüyorum bana. Yani Türkiye'nin herhangi bir köyünde, herhangi bir mahallesinde, herhangi bir şehrinde ya da en ücra köyünde herhangi bir kapıyı çalabilecek durumdayım ve beni misafir ederler yani.
Valla ben öyle düşünüyorum. Hangi kapıyı çalsanız e, buyur ederler.
Evet. Ederler, buyurun derler, bir çay ikram ederler. Ben de benim için en büyük zenginlik bu, memleketimi seviyorum yani, insanı da seviyorum. Onun için çok sevdiğim de bir işi yapıyorum. Ah, daha ne olsun? Allah, şükür, şükürler olsun diyelim.
Peki, teşekkür ederim. Başka söylemek istediğiniz?
Yok vallahi sinema salonlarına seyircimizi bu filmle bekliyoruz. Ee, eğleneceklerini düşünüyoruz. Bol kahkahalı, bol aksiyonlu Kim Bu Aile filmi yedi Ekim'de vizyonda.